Bebekte huzursuzluk, iyi kilo alamama, idrarda koku olması, uzamış sarılık veya ateş olması durumunda idrar yolu enfeksiyonundan şüphe edilmelidir. Tam idrar tetkiki ve idrar kültürü alınmalıdır. İdrar kültüründe bakteri üremesi olursa antibiyotiklerle tedavi edilmelidir. İdrar yolu enfeksiyonu geçiren çocukların anatomik bir problemi olup olmadığını anlamak amacıyla mesane ve böbrek ultrasonlarının yapılması gerekir. Bazı çocuklarda idrar reflüsü saptanabilir. bir yaşın altında idrar yolu enfeksiyonu ve idrar reflüsü olan çocuklarda böbrek hasarı gelişme riski vardır. Bu çocuklar ileriki yaşlarında yüksek tansiyon hastalığına yakalanabilirler. Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonunun riskini azaltmak için sünnet yararlıdır. Gebelik döneminde yapılan ultrasonlarda bazen idrar yollarında genişleme saptanabilir. Bu olguların bir kısmı geçicidir. Gebelikte idrar yollarında bir genişleme saptandıysa doğum sonrası yapılan ultrasonla bu durum kontrol edilmelidir. Hidronefroz denilen durum bebeklerin yüzde onunda idrar yolu enfeksiyonuna ve yüzde ikisinde ise böbrek hasarına yol açabilir. Gebelik sırasında bebeğin amniyon sıvısının volümünün az olması da önemli bir bulgudur. Bu da böbrek hastalıklarının bir işareti olabilir. Gebelikte amniyon sıvısı volümü düşük olan bebeklerin doğum sonrasında mesane ve böbrek ultrasonu yapılarak idrar yollarının değerlendirilmesi gerekir. Bebeklerdeki idrar yolu enfeksiyonları dikkatle takip edilmeli ve anatomik problemler açısından değerlendirme yapılmalıdır.